Ahmet İpek Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Hamza Kalkan. Bugün sizlere fırında kağıtta pastırma yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: 1 paket Ahmet İpek pastırma, 1 adet kırmızı kapya biber, 1 adet sivri biber, 1 adet orta boy kuru soğan, 50 gram kaşar, 1 tutam maydanoz, 100 gram tereyağı. Ahmet İpek pastırmasıyla hazırlamış olduğumuz fırında kağıtta pastırmamız hazır. Sizler de evlerinizde kolayca deneyebilirsiniz. Afiyet olsun.